Hepinize merhaba. Ben Maria Agnesi. Ben diferansiyel hesaplarımdaki çalışmalarım ile ünlüyüm. yedi yaşım, yedi yaşındayken Latince, Yunanca ve İbranice öğrendim. dokuz yaşıma geldiğimde kadınların yüksek öğrenim hakları ile ilgili bir söylev yayınladım. Yaşıtlarımın haricinde Descartes, Newton, Leibniz ve Euler'in matematik çalışmalarını inceledim. Ayrıca ailemin gençlerini eğitmiş, babam tarafından oluşturulan bilimsel ve matematiksel toplantılarda öğretmenlik yaptım. İntegral hesapları, sonsuz seriler ve diferansiyel denklemleri, denklemleriyle ilgili iki ciltlik matematik kitabı yazdım. Bu kitabın gördüğü ilgi sonucunda Bologna Bilim Akademisi'ne üye olarak seçildim. Devamında da Bologna'da öğretmenlik yapmak için davet aldım. Ancak bu çağrıyı geri çevirmiş ve babamın ölümünden sonra bilimsel çalışma yapmaktan vazgeçtim.